Akilul kirame atheratihim. Asilliği Allah'ın dinine uygun yaşamaktan kaynaklanan soylu insanların hatalarını, sürçmelerini abartmayın, görmezden gelin. Estağfirullah. Böyle bir uyarı var Peygamberimizden. Bir adam Müslüman. Müslüman kimlik taşıyor. Yani kim dediğinizde Müslüman deniliyor. Özelliğine Kur'an'ın sözcüsü, sünnetin habercisi, özelliğine Allah'ı seviyor, peygamberi seviyor. Nereden anladık diyeceksiniz? Amellerinden, hareketinden, evinden, tavrından, tarzından anlıyoruz. Çünkü Allah'ı seven olarak, peygambere gönül veren olarak yaşıyor. Bunu seviyor ve devam ediyor. Söyleyin ama insan mı bu? Evet, yani insan olmak açısından günaha girer mi? Yanlış olur mu? Hata eder mi? Elbette e böyle bir adamın yaptığı hataları büyütmeyin. Yani karşınızdaki insan tanıdığınız günden bu yana, karşı karşıya geldiğinizde, evine gittiğinizde, sizin evinize geldiğinde, bir oturumda, bir toplantıda bulunduğunuzda, canınız sıkkın veya moraliniz düzgün iken veya düğünde ya da dernekte yaşarken ya da gündüz veya geceyken, Ramazan'da veya bayramdayken, hülasa hayatınızın herhangi bir döneminde hatırlayın, hep size hayır söyledi değil mi? Hep sizi vahye yöneltti değil mi? Kur'an'a git dedi, sünnete git dedi, başka bir şey demedi değil mi? Verdiği sözü tuttu mu? Tutmaya çalıştı mı? Konuşunca yalan söylemedi değil mi bunca yıldır fark ettiniz? Peki, emanet ettiğiniz zamanlar oldu. Söyleyin, hıyanet etti mi? Bir baba olarak, bir koca olarak, bir komşu olarak, bir alan ya da satan olarak siz ondan bir yamukluk, bir eğrilik görmediniz değil mi? Yıllardır tanıyorsunuz. Peki o büyüttüğünüz, o küstüm dediğiniz, bitti tamam dediğiniz olay karşısında neden öyle davranıyorsunuz? Ama o insan değil mi? Tanrı mı zannetmiştiniz? İlah mıydı sanki o? Rab mıydı? Neydi yani? İnsan değil miydi? Yanılamaz mıydı? Yanılma hakkı yok muydu onun? Siz onu neden o kadar yücelttiniz? Neden o kadar büyüttünüz? Size göre yaşamamışsa, size göre hareket etmemişse, hatta belki doğruluk payı varsa ama her şeye rağmen gaflet etmişse, ama neden öyle davrandınız? İslam'ı bir Ramazan'da yeni tanıyan birini anlattılar. Müslümanlığı bir hoca nedeniyle tanımış. Bütün negatif özelliklerini bırakmış, her tür olumsuz hareketten elini eteğini çekmiş ve namaza abdeste, camiye cemaate başlamış oruçla birlik. Hoca Efendi'yi, yani onun hocasını bir başka kente konferansa çağırmışlar bir Ramazan sohbeti adına. Hocanın arabası bozuluvermiş ani. Takdir bu ya, öyle olması daha iyi belki de. Hemen atılmış ben götürsem diye. Hoca aslında razı olmamış önce. Çünkü daha pek yeniymiş. Kendi şahsında dini görmeye çalışan bu adamın dünyasını, inanç dünyasını yıkmak istemezmiş.
Çünkü gideceği yerde zorlanacak, gideceği yere kadar giderken oruç tutarsa bir de konuşma onun üzerine olmayacakmış. Yani orucunu açabilme, yani yolcu olduğu için oruç tutmama hakkını kullanmak istiyormuş aslında. Ama böyle bir adamla yola çıkacağında nasıl yapacağını bilememiş, henüz daha bu işi bilmez diye tereddüt etmiş. Nitekim olanlar olmuş. Binmişler arabaya, almış eline bir içecek, evirmiş çevirmiş, derken pat diye açmış içeceğin ağzını, kapağını. Adam fesübhanallah çekerek, çekmiş kenara, tekbirler getirerek, Allahu Ekber diyerek, kıyamet mi bu nedir? Yani neyin nesidir? Hoca oruç tutmuyor, hoca orucunu bozuyor, Ramazan'da adam yaptığı işe bak diye çılgına dönmüş neredeyse. Anlatamamış hoca. Ne dediyse dinletememiş, gitmemiş. Gitmeyecekmiş ama karşıdakiler de bekliyorlar. Çaresiz bu dinle diyanetle ilgisiz gördüğü, Ramazan'da oruç yiyen adamı, hoca denilmez adamı yine de her şeye rağmen atmış arabasına, atıvermiş sanki çöplüğe atar gibi vardığı yere. Sonra tabi orada da bildikleri varmış galiba. Sormuş hemen başkalarına, böyle yaptı bu adam demiş, bu sizin din anlatsın diye çağırdığınız adam böyle yaptı. Demişler ki evet ama Allah'ın izni var. Ama Kur'an'da anlatıyor, ama Peygamberimiz anlatıyor diye olayı Allah'a, peygambere irca ederek güzelce anlatınca oradaki Müslümanlar şaşırmış, ne yapacağını bilememiş, konferansta en öne oturmuş, tebessümlerle hakkını helal et demeye, barışmaya çalışıyormuş. Ama yeni olduğu için elbette mazeretli. Peki ya sizler? Yani komşunuz adına, babanız adına, oğlunuz adına, ey sen gelinler, kayınvaliden adına, ey sen kayınvalideler geliniz adına, ey kardeşler kardeşiniz adına, onların yanlışını, ama siz de o yanlışı yapardınız, neden affetmiyorsunuz? Yolda gidenler, arabalar kullananlar, kullanamayanlar, birbirine bağıranlar, küfredenler, hakaret edenler ya da kendince moralini bozup kafasını bozanlar, ne yapmak istiyorsunuz? Yani insan değil mi karşıdaki, neden affetmiyorsunuz? Demek ki asillik adına, asalet adına, eğer bir adam Allah'ın dinine uygun yaşamaktan kaynaklanan soylu bir insan tavrı gösteriyorsa, yani Kur'an'a dayalı, sünnete dayalı bir hayat programının insanıysa, siz bunu böylece biliyorsanız, onun da hatası olabilecek, onun da ayağı sürçebilecek. Abartmayın, görmezlikten gelin, affediverin, yok sayın onu. Çünkü o adam zaten fark etmiştir ya da en tatlı biçimde güzelce anlatın, o elbette vazgeçecektir. Ama adamın ayağı kaymış da, bundan memnunsa, ısrar ediyor, tekrar ediyorsa, insanları da kaydırmaya çalışıyorsa, ona gerekeni yaparsınız, o ayrı şey. Allah etmesin inşallah.